İnfaz yasa düzenlemesi konusunda belli başlı neleri bilmesi gerekiyor e, mahkum ailelerin ve e, kişilerin?
Öncelikle hem e, kalıcı düzenlemeler yapıyoruz hem de geçici düzenlemeler yapıyoruz. Ceza İnfaz Kanunu'ndaki kalıcı düzenlemelerde şu anda infaz oranları iki bölü üç olanları kural olarak bir bölü ikiye,
Evet.
üç bölü dört olanların bir kısmını da iki bölü üçe indiriyoruz.
Yani sayın vekilim, halkımız anlayacağı dille mesela on yıl ceza alan bir kişiden bahsedelim.
Anlayacak şekilde. Tabii. Ee, hangi cezayı aldı? Biz bu suçlarda, bu infaz kanununda bir, terör örgütüyle ilgili terör mücadele kanunu kapsamındaki suçlar kanunun kapsam dışında.
Evet.
İki, cinsel suçlar kanunun kapsam dışında.
Tamam.
Üç, uyuşturucu suçları kapsam dışında.
Tamam Sayın Vekilim.
Ee, biz bir denet, bugün bir yıl olan denetimli serbestlik süresini üç yıla çıkarıyoruz. Yani bu suçların dışında ve ilave adam öldürme suçları var. Efendim, casusluk suçları var. Bunun gibi belirli suçlar dışındakilere üç yıl cezaevinden denetimli serbestlik ile çıkmasının imkanı getiriyoruz. Bu da e, mevcut açık cezaevlerindeki yetmiş beş bin kişinin kırk beş binini kapsıyor bugün itibariyle. E, kırk beş, kırk beş binini kapsıyor. Geri kalan otuz binine de açık e, cezaevlerinden izin veriyoruz. otuz bir Mayıs'a kadar. Adalet Bakanlığımıza üç defa daha ikişer ay uzatma imkanı veriyoruz. Ve e, yıl sonuna kadar, yani otuz Kasım'a kadar da eğer bu hastalık Covid devam ederse, Covid on dokuz, bu kişiler evlerinde izinli olmuş olacaklar. Ee, az önce söylediğim oranların getirilmesiyle de işte diyelim ki bir kişi on yıl ceza almışsa iki bölü üçte altı buçuk yıl yatacak iken bir bölü ikiye indiğinde beş yıl yatmış olacak. Ee, üç yıl denetimli serbestlikte vuran kişi ise o zaman iki yıl sonra hapisten çıkacak.
Anladım.
Eğer iki yıl yatmışsa içeri dışarı çıkacak. Diyelim ki bu kişi dört bölü üçlük bir suçla yüz on yıl ceza almışsa yedi buçuk yıl yatacak iken iki bölü üçe indiği için altı buçuk yıl yatmış olacak yaklaşık olarak. üç yılda eğer denetimli serbestlikten yararlanıyorsa üç buçuk yıl sonra çıkmış olacak. Yararlanmıyorsa yedi buçuk yıl yerine altı buçuk yıl yatmış olacak.
Peki bir de mükerrer suçlar var. Bu, bu konuda neler?
Mükerrer, tabii mükerrer suçlar ikinci defa suç işleyenler ve ikinci mükerrerler diye ikiye ayrılıyoruz.
Bugün mükerrir suçlar üç bölü dört, yüzde yetmiş beş oranında hapiste kalıyorlar. Onu iki bölü üçe indiriyoruz. E, ikinci mükerrirler iki bölü üçten yararlanıyor. Birinci mükerrirler. İkinci mükerrir ise yararlanamıyorlar. Çünkü onlar suçunun tamamını yatmaları gerekiyor. Artık suç işlemeyi ihtiyat haline getirmiş kişi oluyor. Birinci, ikinci ve üçüncü suç olduğu için ikinci mükerrirlik e, bu kişi yararlanmıyor. Ama e, mükerrir olanlar üç bölü ikiye iniyor. Hapis cezası alıp da üç, e, adli para cezası üç bin liraya kadar olanlar kesin olduğu için bunlar mükerrir, tekerrürü esas kabul etmiyoruz. Yeni kanuna önemli bir hüküm koyuyoruz. Diyoruz ki adli para cezası alanlar tekerrür esas alınmaz. Yine e, burada getirdiğimiz önemli bir değişiklikte eskiden e, diyelim ki bir kişi adam öldürme suçundan on yıl e, şartlı tahliye ile koşullu salıvermeye çıkmış olsun. E, dışarıda bir yıllık bir suç işlediğinde bu on yılın tamamı yanıyor ve yeniden cezaevine gidiyordu.
Yani infazı yanmış oluyor.
İnfazı yanmış oluyordu kamuoyunun anlayacağı şeklinde. Ama şimdi e, bunun yerine e, bir yıllık bir suç işlemişse iki yıl yatacak. Diyelim ki altı yıllık bir suç işlemişse ikinci defa on iki yıl yatmayacak. Birincisi on yıldı, on yıl yatacak. Yani işlediği suçun iki katından daha fazla e, kendi suçunu geçmemek kaydıyla yatacak. Az küçük suçlar için bu e, ağır suçla koşullu salıvermeden çıkmışlar için önemli bir fayda.
Sayın Vekilim, evde hapis cezası diye bir kavram konuşuluyor.
E, evde özel e, infaz usulleri dediğimiz özel infaz usulleri bilhassa bunun e, bir e, kasıtlı suçlarda altı ay şu anda onu bir buçuk yıla çıkarıyoruz. Taksirli suçlarda bir buçuk, yani bir kişiye diyelim ki kavga ettiniz.
Kasıtlı Tamam.
E, e, bir buçuk yıla kadar ama suçlar. Yani e, bu suç bir buçuk yıla kadar kasıtlı bir suç işleyen kişi hafta sonu cuma günü akşam on dokuz, pazar akşam on dokuza kadar. Hafta içi akşam beş, e, akşam on yedi, sabah yediye kadar hafta içi e, içeride kalabilecek cezaevinde bu suçunu böyle infaz edebileceğiz. Eğer taksirli suç, mesela diyelim ki trafik kazası, diyelim ki bir iş kazası, öldürme hali yoksa, bir ölüm yoksa üç yıla kadar olan suçlarda hafta sonu ve hafta içi bu infaz yöntemiyle evde e, e, cezaevinde kalacak. Fakat diyelim ki kişi yetmiş beş yaşındaysa dört yıla kadar suçlar. yetmiş yaşındaysa e, üç yıla kadar suçlar. altmış beş yaşına kadarsa bir yıla kadar, iki yıla kadar olan suçları evde infaz olacak. Eğer e, bir hanımefendi çocuk doğurmuş ise doğumdan itibaren altı ay e, geçtikten sonra e, bu üç yıla kadar cezasını yine evde geçirebilecek.
Sonra hem çocuk olup da terör suçları, cinsel suçlar, belli suçlar hariç, diyelim ki bu kişi e, ağır bir hastalığı varsa, engelli durumu varsa, kendi kendine bakamıyorsa bunların da hapis cezasını evde infaz ile, konutta infaz ile geçirmiş olacağız. Yine bu konutta infazda çocuklar açısından e, hükümler, e, yaşlar gibi mevcut.
Sayın Vekilim, özür dilerim. Biraz geri gidebilir misiniz? Yüzünüzü tam alamıyoruz. Evet, şimdi çok. Şimdi iyi.
Tamam.
Tamam.
Evet. E, çocuklardan da cezaevlerinde kaldıkları süre eğer on iki on beş yaşında ise bir günü üç güne sayıyoruz.
Devam edelim Sayın Vekilim.
on sekiz, on beş on sekiz yaş iç, içinde kalmışsa cezaevinde iki gününü, bir gününü iki gün sayıyoruz. Çocuklar açısından da böyle bir avantaj getiriyoruz. Bu kanunun en önemli özelliklerinden birisi de yeni sistemde e, idare ve gözlem kurulu getiriyoruz.
Yani
Yani cezaevinde kalan bir hükümlü kaldığı tüm sürede altı ayda bir e, sürekli denetimde olacak. Haklarını iyi niyetle kullanıyor mu? Islah için gayret sarf ediyor mu? İyileşmeye gayret sarf ediyor mu? Topluma tekrar kazanmaya gayret sarf ediyor mu? Yani son bir ayda iyi halde olması değil, tüm sürelerde iyi halde olmasını e, arayacağız. Hani az önce demiştik iki bölü üç, dört bölü üç, efendim bir bölü iki.
evet.
E, Ceza ve Gözlem Kurulu baktı, dedi ki hayır, bu mahkum hiç ıslah olmamış. Hiçbir fayda sağlamamış, yüzde yüzünü yatacak.
Yani puanı kötü olunca
Tabii içerideki kişi mahkum iyileşmeye, suçtan pişman olmaya, toplumla tekrar kaynaşmaya, ıslah olmaya gayreti yoksa cezasının belki tamamını yatacak. Bunun önemli bir e, kısmı daha oluyor. Yine denetimli serbestliği bugün itibariyle e, bir yıl maktu olarak herkese veriyoruz. Bir yıl hapis cezası isteyen, işleyen de bir yıl, otuz yıl, yirmi yıl ceza işleyen de bir yıl. Yeni sistemde bunu prensip itibariyle koşullu salıverme dediğimiz, yani bir bölü iki, iki bölü üç, üç bölü dördün e, bir bölü beşi oranında e,
yani mahkumlara bir şans veriyorsunuz topluma
mahkum bir şey daha veriyoruz. Diyoruz ki sen yüzde elliyi de çıkacaktın koşullu salıvermeyle. Fakat bu yüzde elliyi iyi niyetle geçirirsen, iyi halde olursan sana yüzde onluk daha bir opsiyon veriyoruz. Seni yüzde yani kırkını yattığında denetimli serbestlikle dışarıya çıkarıyoruz ve denetimli serbestlik çerçevesinde e, evinde kalarak e, bunu infaz edeceğiz. Burayı,
yani toplum kazandırma projesi diyelim.
evet, bunu bu süreci iyi halli olarak geçirirsen, bir ceza almazsan, sıkıntı yapmazsan cezanı infaz etmiş sayılacağız.
Peki Sayın Vekilim, bir de e, özel hayatı gizliliğe giren suçların kapsama alınmadığını söylüyorlar ama onun için de paketler.
Tabii. Doğru.
Doğru, özel hayatın gizliliğini kapsama alan suçları kapsam dışında e, bıraktık. E, sebebi de şu, e, bu FETÖ terör örgütü bir dönem e, toplumda insanların e, özel hayatlarını e, kayıtlar altına aldı, tehdit ve şantaj etti onları ve ciddi manada ailesel ve toplumsal mağduriyetlere sebebiyet verdi. O nedenle bu suçlarla ilgili bir e, kapsam içine almayı uygulamadık.
Evet, tamamen alınmadı galiba.
E, evet, tamamen almadık. Doğru.
Peki e, Sayın Vekilim, bunun dışında suç işleyen kişiler e, yani dışarı çıktılar ve e, diyelim ki hangi suçları yapmazlarsa tekrardan böyle e, cezaevine girmeyecekler. Yani insanların mahkum olan dışarı çıkanlar ne yapması gerekiyor?
Anladım. Şimdi birincisi, mahkum olan kişi dışarı çıktığında suç işlemekten çok uzak durmayacak.
Tavsiyeniz nelerdir? Yani?
Olağanüstü büyük bir gayret sarf edecek. Hem denetimli serbestlik süresinde, denetimli serbestlik süresinde bir yıldan daha fazla bir suç işler ise e, ve dava açılırsa onu geri açık cezaevine alıyoruz. Ve koşullu salıvermeyi ihlal eden suçlar işlerse, bir suç işlerse koşullu salıvermesini az önce söylediğim gibi geri alıyoruz. Tekrar es-, önceki suçunu yatıyor. Yani ikinci suç kesinleşirse tabii ki, kesinleşmezse değil. E, suçlarda beş yıldan fazla olan suçlarda beş yıl, diğer suçlarda üç yıl geçerse suçu işledikten sonra artık bu kişinin cezasını infaz edilmiş, bir daha sıkıntı yok kabul ediyoruz ve diyoruz ki tamam, sen topluma kavuştun, bu suçu tamamıyla siliyoruz e, ve yeni bir suç işlersen sıfırdan değerlendirilirsin diyoruz.
Evet, bunun dışında e, toplumun ve medyada yansımayan, sizin de toplumun bilmesini istediğiniz hangi neler, neler var bu infaz düzenlemesinde?
Yani biz e, tabii infaz döneminde az önce infaz hakimliği müessesesini yaygınlaştırıyoruz. Bu önemli bir husus. Nedir infaz hakimliği? E, cezaevindeki tüm süreçleri artık infaz hakimi karar verecek e, ve infaz hakimlerin kararlarını Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraza getiriyoruz. Yani disipline ayrıldı, disiplin cezası aldı, hücreye konuldu, işte telefonla görüşmesi kesildi, dışarı ziyaretçisi e, kısıldı, e, ödüllerden yararlandırılmadı, e, alternatif ceza e, infaz yöntemlerine uymadı. Bunun gibi e, her konuyu infaz hakimi karar verecek ve infaz hakimleri yalnızca bu işle ilgilenecek. Başka bir dava, dosya verilemeyecek, görevlendirilemeyecek ve içerideki süreçleri hakim denetimine alıyoruz. on yıldan fazla suç işlemiş ise kişi, e, cinsel suçlar, terör suçları, az önceki söylediğimiz e, suçları, e, uyuşturucu suçları vesaire işlemişse diyoruz ki e, bu kişinin koşullu salıvermesine ve sürecine e, Başsavcının başkanlığında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan, Sağlık Bakanlığı'ndan uzmanların da katıldığı bir e, grup İdare ve Gözlem Kurulu incelesin ve bunun sürecine açığa çıkmasına, koşullu salıvermesine onlar karar versin. On, onların kararı da hakimin onayıyla e, gerçekleşsin diyoruz. Bu önemli. Çocuklar açısından e, Kardeşleri, annesi babası dahil bir gün üç saatten yirmi dört saate kadar ayda bir gün e, yüz yüze ve aynı odada kalarak, sarılarak, e, birbirine konuşarak muhabbet etmesine, çocuğun tekrar suçtan pişman olup e, tez ıslah olması için çocuklar için özel bir sistem getiriyoruz. Çocuğun eğer diyelim ki doğum günü varsa, belirli özel bir günü varsa ailesinin de cezaevine gidip onun da katıldığı bir törene katılmasını, hafta sonu diyelim ki bir e, eğitim kurumunda geçirmesini, evet, çocuklar için ilave tedbirler getiriyoruz.
Var. Peki Sayın Vekilim, şimdi halk bunlardan sonra birazcık böyle suç işleyenler bir rehavete düşmesinler. Ama bunun yanında sert tedbirler de var tabii alınan.
E, yani şimdi e, en önemli mesela diyelim ki örgüt suçlarının, terör e, çıkar amaçlı suç örgütünün cezası bugün iki yıldan dört yıla kadar. İlk, affedersiniz, iki yıl taban, altı yıl üst sınırı. Bunu dört yıldan sekiz yıla çıkarıyoruz.
Artıyor yani.
Artıyoruz. E, örgüt üyeliğini e, bir yıldan üç yıla kadarken iki yıldan dört yıla çıkarıyoruz. E, ayrıca örgüt amacıyla e, işlenen tefecilik suçlarını e, bir kat artırıyoruz. Bir yıldan beş yıla kadar da altı yıla çıkarıyoruz ve bir de bir kat arttırdığımızda örgüt kapsamında işlendiğinde bir de örgüt cezasıyla yirmi yıla yakın orada ceza almış oluyor. Yine bize karşı kezzap atarak e, bir e, zarar verdiğinde, kalıcı iz bıraktığında e, cezayı on sekiz yıla kadar çıkarıyoruz.
Yani kezzap atanlara ayrı bir ceza mı var Sayın Vekilim?
Ayrı bir ceza, onlar için özel bir madde ihtisas ediyoruz. Vahşice yaralama suçunu işleyenler için özel cezayı artırıyoruz.
Ne kadar?
on sekiz yıla kadar. on sekiz yıl. Yani çok tabii çok ağır bir e, fiil oluyor e, ve ceza oluyor. O sebeple bu da önemli. Az önce söyledim. Bence en mühim iş, e, şimdi cezalar zaten Türkiye'de çok ağır. İnfaz sistemi de ağır. Bir de koşullu salıvermede mahkum içeride iyi davranmazsa veyahut da dışarı tekrar içeride içeriye girerse yüzde yüzünü yatacak.
Evet.
Bu çok önemli bir e, konu. E, bunlara e, dikkat edecek. Umarız, dua ederiz. E, insanlar suç işlemesinler. Suç işleyenler pişman olsun, ıslah olsun.
İşte.
Bir an önce e, tekrar topluma kavuşsun, ailesine kavuşsun. E, beraberce e, güzel günler geçirsin. Onlar da toplumun normal diğer insanlar gibi ailesi içinde e, günlerini tamamlasınlar.
Sayın Vekilim, son sorum bu e, küçük yaşta kızlarla evlenen damatlar vardı. E, aileleri şikayetçi olmuşlardı. Ama tabii o evlenen çocukları olan kişiler affetmişlerdi. Bunda bir e, indirim söz konusu var mı?
Bu konuda çok ciddi bir toplumsal talep var. E, devlet e, belirli bir süre küçük yaşta evlenmiş.
Evet. Evet.
E, Medeni Kanun'un yüz yirmi dördüncü maddesi gereğince on altı yaşını tamamlayamayanlar evlenemediği için hakim kararıyla evlenecekler. E, evlenemiyorlar kişiler.
Evet.
Ancak on yaştan itibaren de cinsel e, rıza yaşı olduğu için e, Yani beraber olmaları serbest ama evlenmeleri yasak olan bir hukuki süreç oluyor.
Evet.
Bunlarla ilgili ciddi bir toplumsal e, talep var. Bu, bu talebi diğer muhalefet partileri de dile getiriyorlardı. E, görüşüyoruz muhalefet partileriyle de. Muhalefet partileri de uygun görürse, toplumsal bir mutabakat sağlanırsa inşallah onlar için de bir çözüm arıyoruz.
Peki Sayın Vekilim, çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.